Cümleten herkese selamun aleyküm dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoda hoş geldiniz. Birkaç gün önce video atmıştım, hani biliyorsunuz. Koyunları çıkarttık spor vakti diye. Bir de koyunlarla alakalı birkaç bilgi vermiştim. Ee, çok yorum geldi. Çok beğeni geldi. İzlenme sayısı gittikçe arttı. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Bunun farkındayım. Ee, bu insanı çok mutlu eden bir şey. Ee, bugün ne yapacağım? Bugün niçin videoyu başlattım? Hani o videoda ben bahsetmiştim. Videoyu izleyenler bilir. Ee, izlemeyenler de en son videoda orada göz atabilir. Koyunlarımızın iki tanesi koç almadı demiştim. Onlara ben bakım yapıyorum demiştim. Ben bu sebepten dolayı bakım yaptığım için bu hayvanlarda böyle, yani flushing yaptığın zamanlarda bu hayvanları ne kadar içeri tutarsan, ne kadar enerjisini kitlersen o kadar önemli. Şimdi ben bu hayvanları on beş gündür yaklaşık e, içeride bakıyorum. <laughs> Sadece bir kere dışarı çıkarttım. O da normal, mecbur bir şekilde dışarı çıkarttım kardan sonra. E, flushing yapıyorum. Yani flushing ne demek? Kısaca ben size özetleyeyim. Bir hayvanı gebeliğinden sonra, gebeliğinden bir ay sonra, yani iki ay sonra kuzusunu bıraktıktan sonra yani daha hızlı koça getirmek için hayvana takviye kesif yemlerle yapılan bir uygulama. Yani mısır, arpa, bunlara daha çok yoğunluk vererek koyunu gebeliğe hazırlamak için, yani e, kızgınlığa hazırlamak için bir besleme yöntemi. Şimdi ben yaklaşık on beş gündür de hepsini, ama çünkü kuzularda olan var, boş koyun olan da var, flushing mantığıyla besliyorum. Yani koç alması için besliyorum. Videoda bahsetmiştim, yine tekrar söylüyorum. Komşumuzun koçunu almaya gideceğiz. Komşumuzun koçunu alacağız. Yaklaşık bir hafta misafirimiz olacak koç. Ee, aradaki boş koyunları kontrol edecek. Boş koyun varsa e, onları kontrol edecek ve iki tane koyunumuz var. Onları kontrol edecek. Şimdi ben dün video çekmiştim. Dün bir başlangıç yaptım aslında. Ee, videoyu bugün başlattım. Dünkü videomu da şimdi buraya koyacağım. Ben şimdi burada hemen hızlı bir şekilde yemi karacağım. Ben yemi karana kadar siz de buradan dünkü videomu izleyin dostlar. Biraz sonra yem verdikten sonra koçu almaya giderken görüşmek üzere. Burası kaçmış? elli yedi. Burası da elli yedidir. Ama bura altmışa kadar çıkıyor. Biz bu ortadan yapacağım. altmış diyeyim bunu. Şu uçtan bakalım. Bu uçtan kaç metre? Buraya doksan. altmışa doksan. yetmiş. yetmiş santimden çakacağız bunları. Bir tek şuradan atayım. Burası tamam. Oradan da bir yetmiş alalım.
Bence iyi ya, ne diyorsun? Ben az önce şeye gittim. Ee, bizim burada evin ilerisinde bir evliya var. Ee, Demirli Dede diyorlar buraya. Demirli Dede. Ben buraya tohum dikiyorum. Yani bulduğum çam ağaçlarını, güzel ağaçları falan dikiyorum. Çok süper bir e, çam ağacı tohumu geldi bir yerden. Şimdi onları ben e, şey yapmıştım, çimlendirmiştim, onları diktim. Diktiğimde baktım orada su verecektim biraz, can suyu. Çeşmenin altı kırılmış. Onu şimdi tamir etmeye gidiyorum oraya. Ya gelen giden oluyor orada, bazen kurban falan kesiyorlar. Adamın elinde malzemesi olur olmaz. Tamir edeyim oradan bari su aksın, gelen giden içsin suyunu. Hadi gidelim bakayım. Ha bak şu iki parça. Şöyle bükebilirsem ha. Şu şuradan şurası kopmuş. Bak şöyle göstereyim, kırılmış bura. Şimdi şunu çıkartacağım. Şu uç eğer sağlamsa bu ucu direkt buraya bağlayacağım. Yoksa artık bakalım bir malzeme falan ayarlamaya çalışacağım buraya. Önce şunu bir çıkartmaya çalışalım. Ha, hadi bakayım. Çıkacak gibi. Ha, çıktı. Şuradan kırılmış. Ya en azından şimdilik bile olsa aksın da su. Sonrası önemli değil o kadar. Sonrasında bulunur yani. İdaretenlik bile olsa şuradan gelen giden insan su içsin. Hemen eve iki dakika. Hemen yaptık. Şimdi şurası. Bu zaten kökten değişecek de. Şimdilik bu kalsın. Bir deneyelim bakalım, dur. Şu boruyu açalım. Boruyu açtık. Su geldi herhalde. Sızdırma görünmüyor. Herhangi bir şey görünmüyor. Şuradan bir deneme yapalım. Heh. Güzel. Burası sızdırmıyorsa, şurası bir şey yoksa, ama biraz elim ıslandı ama sanki elim ıslak. Bir dakika, bir daha deneyeyim şöyle. Yok. İyi iyi. Güzel oldu bak. Ya. Dostlar buraya gelmişken ee, bu güzel yeri de göstermeden edemem yani. Hemen size kısaca göstereyim burayı ben.
Tanıtayım. Şurası zaten türbemiz. Demirli'de de türbesi burası. Asırlık ağaçlar var. Bak burada şu ağaç çok eski bir ağaç mesela. Yani şu çok büyük bir ağaçtı. Bak şurada şunun büyüklüğüne bakın. Yani az çok anlaşılıyor tabii. Yani gitmeme gerek yok. Çok çok yaşlı bir ağaçtı. O devrildi, kurudu. Yani düşünsenize şu ortama bakınsanıza, piknik yaptığınızı düşünün şurada. Şuraya oturdunuz. Manzaraya karşı şurada çayınızı içiyorsunuz. Semaferiniz kaynıyor. Ha şu an burada değilsiniz, ben havayı da söyleyeyim. Hava çok güzel bir hava. Sıcak bir hava. Adamı üşütmeyen. Hatta şöyle göstereyim, döndüreyim kamerayı. Üstüme mont bile giymedim. Sadece uzun kollu bluzum var üstümde. Yani şuraya oturduğunuzu düşünün. Hava çok sıcak. Püfür püfür bir esen bir hava var. Mis gibi. Yani köyü bu yönüyle çok seviyorum. Çok güzel bir ortam. Oksijen bol, şu ağaçların içindesin. Mis gibi hava. Ses yok. Huzur, ağaç, kuş sesleri. <laughs> Fazla övdüm biraz ama güzel bir yer yani. Çok güzel bir yer. İleride eğer e, takipçiler falan, kanalı takip edenler yanıma böyle gelirlerse, misafirler falan, burada bir semafer sözüm olsun. Şimdiden söyleyeyim. Sözün var deyin bana. Ha bu arada <laughs> ben biraz ağaç dikmeyi seviyorum. Tohum dikmeyi seviyorum. Onu da söylemeden kapatmayayım şunu. Ee, bu yol boyunca iki sınıra da ben şey diktim. Ne deniyor ona? Güğüç, güğüç, güğüç. Hani biliyorsunuz böyle e, sincaplar falan taşıyor ya. Onları koyunlar çok seviyor. Sincaplar seviyor. Ee, başka işte burada yaşayan hayvanlar falan seviyor. Bir de gölgelik de yapar böyle yol boyu. Böyle düşünsenize. İki taraflı böyle büyük büyük ağaçlar arasından yürüyorsunuz. Öyle bir yol burayı düşünüyorum. Ee, kimseye de zarar yoktu zaten. Bakalım boydan boya bizim eve kadar diktim burayı. Böyle yüz elli iki yüz metreye yaklaşık iki bin üç bin tane tohum diktim. Ee, topladım dağdan onu. dört beş kova topladım. Şimdi buradan dostlar siz yarına geçiyorsunuz direkt. Bunu yaptım. Ee, su şeyini yerden kaldırdım yani. Bunlar hep doğum ağacına kendim kestim. Buzlanmasın diye yine de gelmiş buzlanmış. Ama olsun, ince bir buz var. Fazla da kalın bir buz yok. Boyları falan yetiyor. Böyle bir şey yaptım. Siyah olanın bugün ilk yumurtası olacak. Eğer yumurtlarsa. Beyaz olan üç dört gündür yumurtluyordu. Bakalım siyah olan. Ama orada bir yumurta yumurtlamış yumurtlamış. Siyah da yumurtlamış. Aferin benim kızıma. Bak gördün yumurtayı değil mi? Nasıl güzel.
Dostlar koyun dördüncü kez, bak dördüncü kez arka tarafa gitti. Bu arkadaki evin etrafını talan ettik. Şimdi şemsiyeci yukarıda döndürmeye gitti onları. Ben de biraz soluklanıyorum. Çok yoruldum. Ya yüz tane koyuna bedel, anladın mı? O kadar cinsler yani. yüz tane koyuna bedel. Aman aman güzel kızlar. Bakın şimdi dostlar, iki tane yumurta. Şu alttaki beyaz yumurtam bu sabah yaptı. Daha ilk yumurtası. Bu senenin ilk yumurtası. Geçen sene de yumurtlamıştı. Bu da bir haftadır yumurtlayan beyaz tavuğun yumurtası. İşte köyde yaşamanın böyle güzel yanları. Dostlar sonunda başardım. İzlediniz ne kadar uğraştığımı. Tarlada çalışmaya bedel. O kadar yordu yani beni şu anda. O beyaz koyun yordu. Neyse ben anlatayım dostlar. Koçu getirdik. Şimdi koç biraz ee, bana göre, bak bana göre biraz küçük. Boyu küçük. Hani böyle mi olması gerekiyor? Böyle olması gerekiyor. Niye? Dostlar benim koyunlarım boyu boyutu belli. Şimdi ben bunlara büyük, yüksek bir koç atarsam bunların yavrusunu doğurmakta bu koyunlar zorluk çekecek. Zaten e, geneli, ortalama durumu. Orta yaşta benim koyunlar. Yani üç, dört, beş yaşlarında. Bu yüzden zorluk çekecekler. Hiç gerek yok. Çünkü ben bunları üreteceğim. Üretimde kullanıyorum. Küçük de bir şeyden bahsetmek istiyorum. Dostlar bakın. Koç koyunu kokluyor. Kuzuyu kokluyor daha doğrusu. Şimdi bir kuzunun, besleyenler bunu merak eder. Bunu kimse söylemez. Ben size söyleyeyim, aklınızda kalsın. Bir kuzunuzun, dişi kuzunuzun ne zaman koç alacağını nasıl öğreneceksiniz?
İçinde eğer erkek koç varsa, erkek koç onları kokladığında, arka taraflarını kokladığında bunlar hemen işeme hareketi yapıyorsa kuzularınız, yani dişi kuzularınız işeme hareketi yapıyorsa tamam, o hazır. Anladın mı? O e, biraz iyi bakımla birkaç hafta içinde koçunu almaya müsait. Ama eğer koç kokluyor da kuzu e, işeme hareketini yapmıyorsa o daha yavru. Anladınız mı? Onun daha süresi var. Onu hiç rahatsız etmeyin. Bırakın kendi haline gelişsin. Zaten ilerleyen zamanlarda koç onu kokladıkça işeme hareketi yaptığında siz anlarsınız e, koça geleceğine. Yavru artık büyüdüğüne, doğurabilir pozisyonu aldığına. E, şu koyunla şu koyun için getirdik koçu. Bakalım artık bundan sonrası rahatsız da etmek istemiyorum fazla. Bunlar kendi halinde koklasınlar, gezsinler, dolaşsınlar. Ben bunları izlemede kalacağım tabii. Tarih atıyorum çünkü. E, bu arada şimdi ekrana ben koyacağım. Hani benim bugün yapacağım bu kadardı. Koçu getirecektim. Zaten koçu getirdik. Çok uğraştık. E, dünkü videoyu da izlediniz. Buraya kadar izlediniz. E, kanalıma videoyu izleyenlerden yüzde doksanı hala abone değil. O sayıyı düşürmek istiyorum. Kanalımı da büyütmek istiyorum. Biliyorsunuz abone topluyoruz. bin aboneye daha olamadık. İnşallah hep beraber bu videodan sonra bin abone olacağız. Dostlar, yeni videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Selametle kalın.